İfadelerinden kaç tanesinin sonucu sıfırdır diye sormuş bize. Neyi vermiş? Hemen ona baktık. A'nın 2, B'nin de 3 olduğunu zaten söylemiş. Şimdi A artı B eksi 6. Dikkat et, işlem önceliğini gerektirecek bir şey yok. Toplama çıkarma vermiş zaten. O yüzden A gördüğüm yere 2 yazdım. Ondan sonra B gördüğüm yere 3 yazdım. Eksi 6 dedim. 2 artı 3 5 yapar. 5'ten 6 çıkarsa eksi 1 olacaktır. Kaçı sıfırdır demiş. Bir kere bu değil. Sonra şu rengimizi değiştirelim. Daha canlı bir şey seçelim. Şuna baktım. A çarpı B eksi 6 var. Bir kere çarpma işlemi olduğu için işlem önceliği oradan gelecek. 2 ile 3 var arkadaşlar. 2 ile 3'ün çarpımı eksi 6. 2 kere 3 6 yaptı. Buradan da 6'yı çıkardım. Kaç yaptı? 0. Kaçının sonucu 0'dır demiş. Bu 0 olacak. Daha sonra şuna baktım. A artı 1. A dediğim sayı 2 idi. O zaman 2 artı 1 oldu burası. O zaman 3 bölü. B dediğim sayı zaten 3'tü. Eksi 1 dersem 3 bölü 3 1 yapar. Eksi 1 dediğimde 0 gelir. O zaman hangisinin sonucu 0'dır? Bunu dahil edebilirim. Ve şuna baktım. A eksi B diyor. Şimdi 2 eksi 3 yanında da bir artı 1 vermiş. Bunu da yazdım. 2 ile eksi 3'ün toplamı arkadaşlar. Bak zıt işaretli bunlar. Ne yapıyordun? Çıkarma yapıyordun. Hangisinin işareti daha büyükse onu koyuyordun. Eksi. Bir de şurada artı 1'imiz vardı. Eksi 1 ile artı 1'i toplarsam sonucu ne yapar? 0 yapar. Demek ki bu da 0 oluyormuş. Kaç tanesi? 1, 2, 3 tanesinin sonucundan 0 geliyormuş. İkinci sorumuzun cevabı Deniz dedik.